Sevgili seyirciler, Ardanuç'ta meşhur olan neler var? Gezmeye devam ediyoruz. Ardanuç'ta kuzine sobası yapımı bu bölgenin en önemli el sanatlarından biri. Öyle ki buradan sobalar Erzurum'a ve farklı illere gönderiliyormuş. Şimdi hemen arkamda görmüş olduğunuz bir atölyede soba yapımı için bir usta çalışmakta. Biz de bu ustalıkla ilgili onunla birazcık hasbihal etmek için içeri giriyoruz. Biz işinizi böldük, kusura bakmayın. Sizi tanımak, biraz da bu sanatı tanımak istedik. Adınız nedir usta?
Taştan Demirel.
Ne?
Taştan Demirel.
Taştan Demirel.
Evet.
Tam da işinizin adını taşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Taştan Demirel.
Evet.
Demir sobalar yapıyorsunuz.
Evet.
Duyduk ki Ardanuç'ta bu sobalar yani Ardanuç sobasıyla anılıyor. Öyle diyelim.
Evet. Doğru.
Biz şimdi bu sobaların neden Ardanuç'a mal edildiğini, neden burada bu kadar önemsendiğini, bu ustalığın nasıl bir ustalık olduğunu sizden dinlemeye geldik ustam.
Evet. Biz işte bizim burada yapılan şey çok temiz yapıyoruz. Bizim burada mesela giden aşağı muhacirler bizi biliyorlar. İstanbul'dan geliyor, İzmir'den, Ankara'dan soba götürüyorlar. Yani sobamız geçerli yani temiz, ekmek bir
İyi soba demek ne demek? Mesela nasıldır iyi sobadan nasıl anlarız iyi soba olduğunu?
Mesela iyi soba, soba iyi yanacak. Ekmeği koyduğun zaman yakmaya güzel pişirecek.
Evet.
Herkes beğenir, iyi oldu mu sen de anlarsın.
Yani şimdi sobayı yaktığın zaman yanmadı, tüttü, tüttü, tüttü.
Tutuyor. Tabii.
Bu iyi soba değil.
Evet.
Heh.
İyi değil.
Sizin sobalar hiç tütmüyor.
Tutuyor da mesela yanıyor, güzel ekmek pişiriyor, her şeysini, yemeğini pişiriyorsun, iyi.
Evet.
Herkes beğeniyor.
Kaç yıllık bu sanat, bu Ardanuç'a mal edilmiş? Kaç yıllık sanatınızdır bu sizin?
Benim sanatım mesela 1975'te başladım fakat öncesi de bilmiyorum ne zaman ne olduğunu mesela.
Bu baba mesleği mi?
Hayır.
Siz nereden öğrendiniz bunu?
Ben geldim buraya, kardeşim burada Çıraklığa geldi arkadaşın yanına. Biz de geldik, o arkadaşın hissesini aldık, devam etmeye başladık.
70'li yıllardan beri siz sadece bu işten mi ekmek yiyorsunuz?
Evet.
Çoluğunuzu, çocuğunuzu, bütün nafakanızı buradan çıkardınız.
Evet.
Şimdi hani artık geldiğimiz noktada çok fazla soba kullanılmıyor. Şehirler kaloriferleşti. Hatta köydeki evler bile kat kaloriferiyle kullanılmaya başlandı.
Evet.
Şimdi sobacılık öldü mü, yaşıyor mu? Onu size sormak lazım.
Sobacılık yaşıyor.
Yaşıyor mu?
Evet.
Nerelerde mesela daha çok kullanılıyor? Dedim ya hani köylere bile artık kalorifer geldi.
Ya ne diyorum bak, buradan Bursa'ya, İstanbul'a, ben Almanya'ya soba yolluyorum.
Almanya'ya.
İyi dinle. Almanya'ya yolluyorum soba. Adam buradan.
Hadi.
Vallahi billahi.
Çok ilginç.
Evet. Mesela adam efendim?
Türkler mi alıyor? Almanya'daki Türkler mi götürüyor?
Evet.
He.
Adam gelmiş buraya, sobayı atıyor götürüyor arabaya.
Mesela bak Antalya çok şey yer mesela. Oradan geliyor adam buradan benden dehre, çapa alıyor götürüyor orada bostan yapıyor. Mesela biz demirci sanatı da mesela keser, balta hepsini yapıyoruz.
Ha, evet.
Yani iyi olan adam geliyor alıyor.
Yani sizin Ardanuç'a ustalık konusunda bu sanatı ilk geldiği tarih, yıllar, hocanız biliniyor mu? Tanıyor musunuz mesela baş hocanız kim?
Mesela başta hocamız Abdullah Usta, Abdullah Çelik mesela o adam vefat etti gitti. Biz geldi onunla var idi burada. Ondan sonra biz onun şeyiyle, benim ustam vardı Nazım Usta. Onun şeyiyle bu işi devam ettik ve yürütüyoruz.
Peki siz usta yetiştiriyor musunuz?
Usta şu ortam ele oldu ki pek şey yap, millet bu işi heves etmiyor. Hep istiyor ki boş gezak, ekmek yiyak. Nerede?
Rağbet yok yani, bu ustalığa rağbet yok.
Evet. Evet. Yok.
Peki Ardanuç'ta daha çok hani eğitim mi, işte göç veren bir yer mi, sebepleri acaba bunlar mı yoksa tembellik mi, nasıl algılayacağız?
Vallahi ben ne diyeyim mesela adam burayı yeter ki ben çalışmayayım, gideyim aşağıda orada aç duruyor, buradan aşağı gidiyor mesela, orada da iyi şey yapmıyor. Halbuki burada bizim yerimiz var, bahçemiz mesela, tarlamız, malcılık et, 30-40 tane mesela mal sakla, evi al, geç kurtar. Ama millet öyle düşünmüyor gençler.
Evet.
Evet. Ben mesela Haşim'i sen beni ne bileyim desen ki mesela emniyet müdürü yahut da vali kaymakam yapsan dedim ki ben yani demirci olacağım, çalışıp yiyeceğim.
Kaç yaşındasın ustam?
68.
Ha, gençsin. Yaş fazla yok. Yok. Şimdi diyecektim ki hani bunu döve döve kendiniz de bayağı bir demirleşmişsiniz.
Tabii.
Demiri döve döve demirleşmişsiniz.
Tabii.
Genç kalmışsınız diyeceğim ama zaten gençsiniz yani 68 çok da büyük bir yaş değil.
Fakat mesela bir de ne var?
Evet.
Kendimize mesela iyi bakarız. Biz burada buranın döneri var. Günde mesela her zaman yememiz lazım. Yoksa <laughs> araba çalışmaz. Motor çalışmaz.
<laughs> Aha, sizin mazot döneriniz oluyor öyle mi?
Evet.
Siz...
Öyle.
<laughs> Tamam, duyduk ki evet Ardanuç döneriyle de adını duyurmaya başlıyormuş. Yeni yeni ama başlıyormuş galiba, öyle mi? Yoksa eskiden beri çok iyi bir dönerci ustası var mı?
Her zaman devam ediyor. Her zaman evet.
Ha, bana öyle bir duyum geldi. Biz oraya da gideceğiz. Ben et yemem, et sevmem ama biz seven seyircilerimiz için ekranı taşıyacağız döneri de.
Evet.
Zaten Artvin, işte Kars, Ardahan bu bölgelerde Erzurum, işte cağ kebap, döner oldukça meşhur.
Evet.
Siz sabahın 7'sinde kahvaltı yapacağınızda dönerle yapıyorsunuz.
Evet. Hayır, hayır. Her zaman olmaz. <laughs> Sabahtan yağ, çay, peynir.
Öğle çağı, öğle çağı, öğle, akşama da pek şey yapma. Kebabı öğle.
Ama ustam ben Artvin'de bir çekim yaptım. Bana orada sabahın 7'sinde döner yediklerini söylediler.
Tamam, doğru. Mesela ben yemem, mesela ben yemem.
Doğru değil mi? Ama genelde yiyorlar yani.
Evet, sabahtan gelir mesela, sabah köyden millet ama dönere gider yerler.
Değil mi?
Doğru, o doğru.
Aynen. Aynen. Onu söylemeye çalışıyorum.
Ben yemem mesela. Ben öğle çağı yerim, çalışırım.
Evet, sen öğlen yiyip çalışıyorsun. Peki evet. Ustam. Kolay gelsin. Burası sobacıların olmuş olduğu sanayi bölgesi. <laughs> Öyle diyelim mi? Mini sanayi bölgesi.
Doğru, doğrudur. Mini sanayi bölgesi.
Şimdi büyük ustayla konuştuk. Burada bir de genç bir usta var.
Evet.
Usta mısınız, çırak mı?
Ya işte ustalığa yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Yavaş yavaş yaklaşıyorsun.
Şu anda çırak sayalım.
Şimdi az önce büyük ustayla konuştum da dedi ki artık gençler dedi çok rağbet etmiyorlar bu işe dedi.
Evet.
Yavaş yavaş dedi bu işte talep düşüyor.
Evet, doğrudur.
Dolayısıyla yavaş yavaş ölmeye yüz tutan meslekler arasına girmeye başladı.
Doğrudur. Doğrudur.
Bakıyorum siz gençsiniz oldukça ama bu işe merak salmışsınız.
Evet. Evet.
Mesela nasıl oldu bu? Ne sizi bu mesleğe itti?
Şu yukarıda dayım var. O da demirci. İşte askerden geldim. Dayım dedi seni ortak edeyim. Hiçbir şey bilmiyordum. İşte ortak etti, bir şekilde sebep oldu. Öğrendik, işte böyle de devam ediyoruz.
Nasıl yani? Para kazanabiliyor musunuz?
Para şöyle söyleyeyim. Yani Ardanuç nüfus kaybeden bir yer. Yani mesleğimizi şöyle diyelim. Sobaları Erzurum ilçelerine, Borçka'ya, bazen Ardahan'a oraya getiriyoruz.
Hı hı.
Yani o şekilde işimizi dışarı taşıyoruz mesleği.
Hı hı.
Yani sobaları oraya satıyoruz. O şekilde işte ayakta duruyoruz. Ama Allah'a şükür idare ediyoruz yani. Trerayda gidiyor.
Ay, sanki saydığın o illerde göç yok mu? Oralarda da göç var. Yani artık göç ciddi anlamda kırsal kesimlerde var.
Var ama burası kadar değil. Yani mesela Ardahan şöyle söyleyeyim. Malcılığa çok gençleri fazla şey etmiyor yani nüfus kaybetmemiş. Oranın gençleri malcılığa sahip çıkmış. Malcılık yapıyorlar.
Hı.
Yani bu sobalar da kırsal bölgelerde kullanıldığı için oralara çok götürüyoruz.
Kullanılıyor. Tabii. Tamam, peki bu mesleğin püf noktası nedir? En iyi soba hangi püf noktalarla yapılır? Bakayım öğrenmiş misin?
Onu nasıl söyleyeyim? Ya ustalığın ince şeylerini göstereceksin. Sobanın temiz saç işleyeceksin. Elinden geldiği kadar temiz işçilik göstermeye çalışacaksın. Şöyle söyleyeyim ben size.
Hı. Ama tabii bunun bir milimetrik hesabı, ölçümü, biçimi, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Bir sürü mühendislik işleri var yani.
Tabii ki. Tabii ki. Yani
Çizim mühendisliği işleri var bunun.
ben size şöyle bir şöyle anlatayım. Acemilik dönemlerimde şu formayı gösterebilirsek. Şimdi bu forma içinde arka kapağı var.
Bir müşteriye o kapağı geçirmeden satmışım. Şimdi müşteri geldi diyor ki sobanın dumanı içinden çıkıyor.
Aha. Tabii acemilik yılları.
Gittik dedim. Tabii acemilik yıllarım dedim öyle bir şey nasıl olur? Dayımla acemilik döneminde çalıştığım dönemde dedim bu şey. Gittik ki o formanın arka kapağı geçirmemişiz.
Ha.
Artık geri aldık, tazesini verdik yani.
Aha. Yani sıfır hatayla sobalar üretiliyor Ardanuç'ta diyebiliriz.
Evet. Evet. Aynen.
Kuzine sobalar.
Evet.
Buradaki adı nedir?
Yani normalde biz burada kara soba diyoruz.
Ne?
Kara soba.
Heh.
Sahilde bu kuzine olarak geçiyor da bizim burada kara soba olarak.
Heh. Evet. Ben de mesela kuzine olarak biliyorum ve en sevdiğim soba türüdür.
Evet. Evet, doğrudur.
Kuzineye bayılırım.
Tabii.
Evet, kara soba Ardanuç'ta en iyi ustalar elinden çıkıyor ve buradan değişik illerimize de gönderiliyor. Ardanuç'tan aktaracağımız eski el sanatları da hatta diyebileceğimiz bir detaydı bu diyelim mi?
Şöyle söyleyeyim diyelim, doğrudur. Bir de Bursa'da mesela buradan giden Artvin'e, Bursa'da çok Artvinli var. Oraya bir senede her sobacı 20-30 tane soba. Adapazarı yani oralarda yolluyor soba.
Ya büyük usta Almanya'ya bile yollamış.
Doğrudur.
Biliyor musunuz?
Almanya ben şundan yolladım bak şundan.
Ha sen de mi yolladın?
Yani soba değil de Almanya şundan yolladım ben. Bu döner ocağı soba değil bu.
Ha, döner ocağı.
Döner ocağı bunun civatalı yaptım böyle sabit değil.
Evet. He.
Kargo paketli buradan yolladık işte bir şekilde.
Ha, evet. Almanya'daki pikniklerde kullanıyor Türkler.
Evet.
Evet. Gezmeye devam ediyoruz Ardanuç'u. Ardanuç'u gezmeye devam ediyoruz. Ardanuç'ta önemle öne çıkaracağımız neler var? Bu soruyu sora sora yürüyoruz Ardanuç sokaklarında. Elbette ki Artvin deyince, Erzurum deyince ve bu bölge deyince döner var. Yani cağ kebap var. Şurada da güzel bir cağ kebap ustası var, çalışıyorlar. Oraya doğru ilerleyelim. Sizler için bir soralım. En iyi cağ kebap neye göre en iyidir?
Şimdi en iyi cağ kebap etine göre, ustasına göre ama et,
Şimdi etine göre tamam, diyelim ki dağda bayırda o mis gibi kekikleri otlamış koyunlar, keçileri, inekleri kestik getirdik.
evet.
En iyi et.
Evet.
Ama bu eti terbiye etmek, ustalık bundan sonra devreye giriyor.
Eti terbiye ederken ben şahsım için söylüyorum, ona odaklandım mı? Hiç kimsenin ne sesini, soluğunu, hiçbir şeyini duymam. Etin en ince ayrıntısına kadar bütün beni insan yerine koyup da müşteri bazında yanıma gelen hiçbir tanesinin memnun olmayacağı bir şeyi asla ona sunma gibi bir lüksümüz yoktur. Elimizden gelen özen neyse onun en iyi şekliyle yapmaya çalışırız.
Mesela
Mesela etin sinir bölümleri, artık ürünleri, bir de etin terbiye edilmesi. Et terbiye edilirken işte soslar derler, şunlar bunlar. Etin en büyük dostu kuru soğandır. Bizim bu etimizin içerisinde karabiber, pul biber, kaya tuzu ve kuru soğan var. Başka hiçbir şeyimiz yok.
Kuru soğan eti her şekle sokar.
Mesela her şekle derken?
Yani lezzet verir, kıvam verir.
He.
İşte bazen salça katarlar bilmem.
Yumuşatır mı? Yumuşatır mı?
Tabii tabii tabii.
He.
Yani o soğanı elle doğradın, kaya tuzuyla ezdin, etin üzerine gezdirdiğin zaman o bunun sosu odur. En iyi onunla terbiye olur bu. Etin bizim yöresel etlerimiz zaten kaliteli. Et de eklenince bir de ete gerekli emeği, özeni gösterdiğin zaman zaten marifet ortaya çıkıyor.
Peki pişme kıvamı da önemli değil mi bunun?
Kesinlikle. Yani bunu yani
Ne kadar pişecek? Çok mu pişecek? Az mı? Orta mı? Ne kadar pişerse daha lezzetli.
şimdi benim için söyleyeyim. Benim orta pişmiş et olacak. Yani üstü kızarmış, altı biraz daha tatari olacak. Ama genel anlamda orta kızarmış şekilde seviyorlar halkımız. Yani bizdeki müşteriler hangi eti önünüze koysak yani yağlı yağsız hiç kimseden tepki almaz.
Ustam ben Erzurum'da şöyle bir şey gördüm. Müşteri geliyor, oturuyor masaya, cağ kebap geliyor, bırakılıyor tabağına. O bittikten sonra tekrar bir daha getiriliyor, bırakılıyor. Ta ki müşteri yeter diyene kadar.
Doğrudur.
Yeter demese habire taşınıyor.
Aynen öyle.
Böyle, burada da mı öyle?
Burada da öyle.
Bu nasıl bir kültürdür onu anlayamadım.
Yani bu
Yani şimdi kökenine inmek istiyorum. Hani doydunuz mu diye sormak ayıp mı geliyor size yoksa nedir bu, nasıl bir kültür?
yok, kendisi dur der. Dur der. Yani bizde et nasıl anlatayım? Alışkanlık olmuş. Yani günün vazgeçilmez unsurlarından biri olmuş. Adam, mesela misafirlerimiz hepsi bunların da dışarıdan, dışarıki masalarda. Adam doyduğu zaman der ki yeterli.
Allah Allah, çok iyi ama şimdi bunu bilmeyen, bu kültürü bilmeyen diyelim ki Birsen geldi oturdu. Ben bir tane,
10 dakika içinde bir tanesini alır, biz sorarız. Tekrar almak istiyor musun? Dedik ben bir tane daha kestim, bir tane daha alayım. Artık bir süre sonra yok, sormak zorundasın.
ha onu diyorum bak, ama bunu sormuyorlar.
Yani dayama olmaz. Soracaksın, sen ikinci bıçağı istiyor musun?
İşte ben o zaman şimdi anlaşmaya başladık.
He.
Bakın şimdi anlaşmaya başladık. Yani sormadan getiriliyor.
Ama yok. Ya biz sorarız. Ama adam dedi ki ben dur diyene kadar getirin. O zaman sormayız. Habire keser götürürüz, keser götürürüz.
He, o zaman tamam, orada karşılıklı bir anlaşma söz konusu oluyor.
Evet.
Ama Erzurum'da bu yapılıyor. Onun için hani orada gördüğüm için söyledim. Peki efendim, püf noktalarını da buradan döner ustalarına iletmiş olduk. Soğan olmazsa olmazı. Ete her türlü şekli veriyor.
Soğan, kaya tuzu, karabiber kesinlikle.
Kaya tuzu kullanılıyor ve karabiber.
Kaya tuzu, karabiber, pul biber, kuru soğan. Başka bir şeyimiz yok.
Başka hiçbir şey kullanılmıyor. Ne kadar bekletiyorsunuz bunu hazırlayınca döneri?
Yani bu 3-4 saat beklese yeterlidir.
Akşamdan mı koyuyorsun?
Ben akşamdan hazırlıyorum. İşte yetiştiremiyoruz. Sabahleyin saat 9'da ete dizmeye başlarız. 9.30'da et ocağa koyulur ve ilk yağlar kesilir. Yani bizim için söylüyorum. 1,5, 1, 2 gibi o sırada da biter.
Peki ustam, püf noktalarını öğrendik. Ben et sevmiyorum, etten anlamam ama kameraman arkadaşım çok iyi anlar.
Ben de diyorum ki sen ne kadar eti sevmesen de.
Şimdi Yo yo, ben yemeyeceğim. Hayır, yemeyeceğim. Bana hiç ısrar etmeyin. Ben et yemiyorum, sevmiyorum. Ama kameraman arkadaşım bu işten iyi anlıyor. Tabii ki o tadacak ve o karar verecek. Ne kadar kaliteli, ne kadar değil. Biz tadımı onunla yapacağız. Tamam mı? Peki. Kamera benim omuzumda, kameraman sizin önünüzde olacak.
Salata soğan beraber olsun mu? He? Salata soğan.
<laughs> Gördünüz az önce kameraman arkadaşımın nasıl yediğini. Tabii ki bunun üzerine benim yorum yapmam söz konusu bile olamaz. Böyle bir iştah yoktu. Böyle nefes almadan yemek yoktu. Ben de bunu sizlere aktararak etin ne kadar lezzetli olduğuna dair cevabı vermiş olduğumu düşünerek sizlere kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işleriniz olsun. Onay almıştır efendim. Kalite onayını aldınız. Evet. Peki, kolay gelsin.